Neyse arkadaşlar, bu sefer galiba televizyon açılmaz. Arkadaşlar, kedim böyle kumandaya basıp açılmamış olamaz. Televizyon yanımdaydı. Kedim de yanımda değil zaten. Böyle bir şey olamaz zaten. Ama kendi kendine açıldı. Ama gerçek oldu arkadaşlar. Ben açmadım zaten. Gördünüz arkadaşlar. Böyle zeka küpü elimdeydi, iki elimde. Kendi kendine açıldı arkadaşlar. Böyle sesler çıkıyor arkadaşlar. Böyle demir sesleri çıkıyor değil mi? Bak. Bu ses olabilir, onu demiyorum. Başka bir şey. Bakın, duydunuz mu? İşte. Dışarıda birileri konuşuyor. Galiba kameraya böyle ses gelmez. Yani böyle ses çıkarıyorlar insanlar. Arkadaşlar, arada bir böyle takılıyor ya, bir şey olmaz yani. Ben yani böyle bu küpü seviyorum arkadaşlar. Arada bir yeni küpler gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Mesela 2x2 gelebilir. Mesela ne bileyim böyle yani 2 çarpı yok 1 çarpı 1 yapmaya çalışabiliriz yani. Bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar evde tekim. Neler oluyor neyse. Şurada keşke beyaz olsaydı var ya. O sırada ben. Artık burada beyaz var. Ama burada yok. Var mı? Yok. Ama böyle kamera çok yanımda. Şöyle. Televizyon inşallah tekrar açılmaz. Acaba arkadaşlar maması mı bitti? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Bir dakika. Yo, maması var. Maması var. Kedi kayboldu. Aha orada. Oy. Değişik değişik sesler geliyor. <clears throat> Uf, parmaklarım acıyor ya. Bu küp var ya böyle değişik ya. Arkadaşlar bu arada bu küpten alan bazı YouTuber'lar var. Nasıl ya? Nasıl böyle oluyor? Ben böyle çevirmiyorum ki. Bakın böyle yapıyorum. Yo. Ne oluyor? Ha, bunu altta böyle yapıyorum. Yok lan. Neyse boşver. <laughs> Kedimle aynı anda cama baktık. <laughs> Parmağım çok kötü ağrıyor.